Son olarak Fatih Karagümrük'ü çalıştıran Türk futbolunun tecrübeli teknik adamlarından Tolunay Kafkas, İtalya basınından Tutto Mercatoweb'a özel bir röportaj verdi. Kafkas, Juventus forması giyen Kenan Yıldız'dan övgüyle bahsederken, milli futbolcu Arda Güler'i es geçti. Tolunay Kafkas'ın açıklamaları şöyle: Kenan'ı çalıştırdığınız zamanları hatırlıyor musunuz? Örneğin Hırvatistan'da 21 yaş altı milli takımının antrenörü olduğum bir turnuvaya katıldığımızı hatırlıyorum. Yaş sınırı 2002 YDİ. Kenan 2005 doğumluydu ama buna rağmen olağanüstü bir performans gösterdi. O yaşta bile 2002 doğumlulara kıyasla oyun ve yetenek açısından üstündü. O zamanki A milli takım antrenörü onu hemen yanına çağırdı. Onun hakkında sizi en çok etkileyen özellikler nelerdi? Beni en çok etkileyen şey, top sürme yeteneği ve adamı alt etme yeteneğiydi. Bu sezonki tutarlılığı nedeniyle zaman zaman eleştirildi. 20 yaşında olduğunu düşünürsek, bunu yapmanın yanlış olduğunu düşünüyor musunuz? Böyle genç ve yetenekli bir oyuncunun bu kadar çok eleştirilmesinin doğru olduğunu düşünmüyorum. Kenan, Juventus'un 10 numarası olmak için birçok niteliğe sahip. Del Piero gibi büyük şampiyonların giydiği 10. O seviyeye ulaşmak için neye ihtiyacı var? Juventus, harika oyuncuların geçtiği harika bir kulüp. Kenan, harika bir futbolcu olmak için gereken tüm özelliklere sahip. Sadece kararlılık, istikrar, disiplin, pes etmeme ve baskı altında performans gösterme becerisini eklemesi gerekiyor. Onun dünyanın en iyilerinden biri olabileceğini veya Ballon d'Or'u kazanabileceğini hayal edebiliyor musunuz? O zaten dünyanın en iyilerinden biri. Bir gün Ballon d'Or'u kazanacağından eminim.